Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, i̇lk defa geliyorsanız benim adım Beril. Tanıştığımıza memnun oldum. Bugün söz vermiştim oda turu çekeceğim diye. Oda turu videosuna hoş geldiniz ve bir abone özel çekiliş var. Çekilişten birazdan bahsedeceğim. Önce bir hadi odama bakalım. İlk olarak kapımın girişi yani kapımın arkası çok dağınık. Bir sürü kıyafet falan var ama burada da şirin bir Pokemon Center'dan aldığım Amerika'dan Pokemon şapkam var. Çok tatlı. Ama çok takmıyorum. Daha çok işte koleksiyon için duruyor. Diğer kapımın arkasında sevdiğim şey Osho'dan aldığım böyle geyikli çok tatlı bir ee, buna ne denir ki? Ben de bilmiyorum. Bu şekilde ve kolları da var. Kışın çok işe yarıyor. Balkonda çay içerken falan. Uh, uzun bir şey. Devamında büyük aynam var ve aynı şekilde Chainsaw Man posteri. Toilet Bound. Hana Kuk'un yine Toilet Bound One Punch Man, One Piece, Trick Center. Burada Jojo. Üstte yine Toilet Bomb, Hana var. Dediğim gibi burada aynen var. Burada da Venezia'dan aldığımız bir kartbol var. Üstündeki resmi çok beğendiğim için buraya asayım dedim. Bir de Ninja Yıldız'ımız var. Bunun hikayesi çok komik. Hemen anlatıyorum. Bu yıldız şu şekilde Ninja Yıldız'ı. Konya'dan Kore'ye geçerken bavulumuz kenara çekildi ve bizi sorguya aldılar. Çantanızda ne taşıyorsunuz, ne var, hani silah mı bulunduruyorsunuz diye dedi hayır öyle bir şey yok falan filan babam direkt çaktı dedi ki bir açın bakın isterseniz dedi önce <laughs> baktılar ve bunun aslında replikan yani gerçekte hiçbir şekilde keskin değil çakma olduğunu gördüklerinde adamlar da çok güldü biz de çok güldük komik bir hikayesi olduğundan ve şirin olduğundan bunu da saklıyorum ee, hemen aynamanın yanında da kitaplığımın üstte birkaç resim var ilki Hero Akademiya'dan. burada küçük ben bunu yakından çekersen çok sevinirim çok şirin bir ben varım burada. Altında Nikaido var. Aynı şekilde yassı da var. Body pilavı da var. Onu da göstereceğim. Buradakini ben başka yere koymak için çaldım. Burada da Umar Uçan var. Devam ettiğimizde bu şekilde bildiğiniz kitaplığım var. Kitaplığımın üstündeki şeyleri hiç göstermemiştim. Onları gösterip birkaç değişiklikten bahsedeceğim. Melisodan aldığım bir suluk var. Aynı şekilde burada kendi yaptığım bir Alsa asa ve Draco'nun asası var. Normalde buradalardı ama angalarıma yer kalmadığı için yukarı kaldırmak zorunda kaldım. Devamında Pakimari var. Overwatch oyunundan sonrasında bildiğiniz iç açının headband'i. Devamında ise Esrarengiz Kasabanın günlük 3'ü var. Çok tatlı bir koleksiyon ürünü olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bütün sayfaları da okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İzlemediyseniz çok güzel bir çizgi film. Hepinize öneririm. Devamında Lego birkaç oyuncak var. Bu da çok tatlı. Bir arkadaşım yılbaşında almıştı Baymax'in küçük bir figürü. Gördüğünüz gibi normalde e, manga koleksiyonu videomda bu arada detaylı bir şekilde mangalarımı görebilirsiniz. Ama yerim kalmadığı için burada açık olan, burada da aynı şekilde hatta yani hepsinde bir tek oradaki duruyor ve bir tane daha duruyor suikastın falan. Hepsinde açık olanları kapamak zorunda kaldım. Hatta bundan sonra alacağım alışverişte ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bana şans dileyin. Ve arkadaşlar burada gösterdiğim posterleri falan merak ederseniz nereden aldım ya da nasıl yaptım. Ben kendim bastırdım. Bir sürü arkadaşa söyledim bunu ama yine de sorarsanız diye tekrardan söylüyorum. Ben bunları fotoğraf kağıdına A4 olarak bastırdım. Büyük olanlar 90'a 60. En küçük olanlarda 18'e 13 santimler. İsteyen olursa çok istek gelirse yorumlara yazın. Ben Pinterest hesabımı sizinle paylaşayım. Orada şeyler açalım. a 4ler için A4, büyükler için 60'a 90 ve diğerler için de 13 ve 18 diye bir liste açarım. Odamdaki bütün posterleri oradan bulabilirsiniz. İsterseniz bana haber verin istiyorsanız. Gördüğünüz gibi burada büyüklerden Sebastian yani Karakahya'nın bir posteri var. Altında ise bir sürü poster var. Tomie, Soul Eater, Dora Hedoro, Seraph of the End ve Demon Slayer var. Üstünde de çerçeveli olarak bir sürü fotoğrafımız var. Onlar çok küçük olduğundan çok söylemeyeceğim ve bir tanesi zaten boş orada çaldım başka bir yere asmak için. Şimdi masama geçelim. Şimdi ise birazcık setup'ımdan ve setup'ımın yanında kendi yani masamdaki ürünlerden ve sevdiğim şeylerden bahsedeceğim. Hadi gelin. İlk olarak göstereceğim şey annem sevgiler de böyle yünden bir hediye yaptırmıştı bize. Kedim ve ben o zaman beyaz saçlıydım, pembe değildim. Çok tatlı, çok değer verdiğim bir şey. Bu da Ares. En sevdiğimiz evin ferdi. Kendisiyle hiç tanıştınız mı bilmiyorum. Ama kendisi 11 yaşında bir siyah. Merhaba Ares. Merhaba. Tipe bakar mısınız? Bu kim? Bu kim gençler? Bu nasıl bir aşk? Şuna bakın. Ares bak bu kameraya. bak. <laughs> komet Evet çekilişten bahsetmiştim. Şu an çekilişi açıklayacağım. Çekilişe katılmak için I harfi ile küçük harflerle katılıyorum yazmanız lazım sadece ve yanına da kat yani sizin katıldığınız ve bot olmadığını görmek için en sevdiğiniz anime karakterini yazarsanız çok sevinirim. Bir daha söylüyorum. Katılıyorum altına ya da yanına en sevdiğiniz anime karakteri Bu çekilişte 7 Ölümcül Gülah'ın birden 10'una kadar mangasını vereceğim. Ciltlerini yani. Ben de şu an yok ama dediğim gibi size vermek için alacağım. Birden 10'a kadar çekiliş şeyini biliyorsunuz. Lütfen katılmayı unutmayın istiyorsanız. Öncelikle zaten bildiğiniz gibi Devilman Crybaby figürümüz var. Üstünde Gangsta, altında Demon Slayer. Yanında da Toilet Bound Hanukkuk'un var. Alta indiğimizde ise... Bu Devumdito'nun yani hoparlörümün kabıydı. Çok tatlı bir pembe de geldiği için buraya koymayı tercih ediyorum. Ditoyu da detaylı olarak göstereceğim. Bu bana bir arkadaşımın aldığı bir hediye. En sevdiğim manganın 23. yani son sayısı. Onun içini biraz göstereyim. Bunun hakkında zaten direkt özel bir video yapacağım. Çünkü hayatta okuduğum en güzel manga ve aynı şekilde 13 bölümlük bir animesi de var. Umarım devamı gelir. Bu şekilde kapağını da tekrar göstereyim. Bir de normal bir mangayla boyut farkında göstermek istiyorum. Hatta yandan da bakarsanız ne kadar kocaman bir şey olduğunu fark ederseniz. Ve tatil çek sayı bu. Babamın bana aldığı Strom trooper Lego hediyesi. Çok seviyorum. Odama böyle beyaz renk attığını düşünüyorum. Her şey pembe değil en azından. Yanında ise bildiğiniz monitörüm var. Monitörümü ben vatan bilgisayarından aldım. Ne olduğunu da aşağı linklerim görebilmeniz için. Bunu da Overgame'den almıştım. Bildiğiniz gibi Jack Skellington'ın küçük bir oyuncu. Burada çok tatlı durduğunu düşünüyorum. Bunlar da Funko Pop videomla bahsetmiştim. Bu da Splatoon'dan bir tane Amiibo. Bunu da ikinci el almıştım Japonya'dayken. Normalde çok pahalı zor. Gerçekten gereksiz bir fiyata satılıyorlar. Ben 5 dolara almıştım. Galiba dediğim gibi hep savunduğum şey bu. Kanalda ikinci el kötü değil. Devamında gördüğünüz gibi klavyem var. Motospeed K87S modeli. Ve bu model bu şekilde rengini kontrol edebiliyorsunuz. Hemen göstereceğim. Bastığınızda yanan modu var. Bu şekilde hep değişen modu var. Bir sürü modu var. Normal tek renk olanları da var. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Ya ben herkese öneririm ama Türkiye'de gitti gidiyordu. da bir tane kalmıştı. Diğerleri daha ucuz ama yurt dışından geliyor. Bir de bir sürü arkadaşımız bu şeyleri nereden aldığımızı sormuş. Gençler işte yıkılacaksınız ama bunlar... <laughs> Şunu göster bunu çıkaracağım. Bunlar normalde Migros'tan aldığım küçük kedi figürleri ve Pat Patafix'le tutturdum. <laughs> ama hiçbir şekilde çıkmıyorlar ve zaten Escape ve bu tuşu kullanmadığımdan çok yani Escape'i kullanırken bile üstüne tıklıyorum ve oluyor. Yakından bir güme bir yakınlaştırayım. Ve bu klavyenin en sevdiğim yeni yanı buralarının dayanması. Böylelikle masama da aynı şekilde RPG veriyor. Devamında önce yine buradaki posterlerden başlayayım. Bu yine Demon Slayer Toilet Bound Hanakukun Burada da Kagaguri'den Yumeko var. Alta indiğimizde ise Natsu'nun bir perişü var. Bu peluşu Amerika'dan almıştım. Galiba tam hatırlamıyorum. Önünde ise zaten Nintendo Switch'im. Yanında Sailor Moon Funko Pop. Bu da kendi çizdiğim bir şeydi. İkisini de kendim çizmiştim. Zamanında öyle poster olarak koymuştum. Kaldırmaya üşeniyorum. <laughs> Burada ise yine bir tane daha Pakimari var. Ha bir de bunu soracak olursanız bu küçük katanam nedir diye sorarsanız Bing. Kalem. <laughs> Kalem arkası arkalık olarak kullanabilirsiniz yazarken ya da aynı şekilde ben daha çok kapalı kullanıyorum. Bu da kağıttan tutma kısmı bu şekilde. Burada yoda perüşü var. Bitkilerim. Bunu arkadaşlarım bana bin aboneye özel aldı. Ayşe Zeynep'e çok teşekkür ederim. Çok duygulandım hatta ağladım. Çok tatlı bir hareketti. Hiç beklemiyordum. Tekrardan teşekkür ederim. Burada da başka bir Ayşe arkadaşımın İstemiyordu. Dedi sen alabilirsin ben de fırsattan istifade edip dedim tamam ver alayım. Bu şekilde koydum bunları. Koltuğuma geçmeden aynı şekilde bunun adı Ares 2. Ares'ten çok uzaktayken aldığımda Ares'e sarılıyormuş gibi hissetmek için adına Ares 2 koymuşum. Ama e, Spiderman'in Sum deniyordu galiba bunlara. Şimdi bu tarafta son olarak bahsedeceğim ve bir de bilgisayarımı, laptopumu göstereceğim. Bu Chita işte Gaming'den pembe Action Pink adında bir koltuğum var. Oyuncu koltuğu. Rahat mı diye sorarsanız kesinlikle çok rahat olduğunu düşünüyorum. Ve tek şunu söyleyebilirim. Boyunuz kısaysa bu yastık tam boynunuzun bu tarafına gelmeyebilir. Ona dikkat edin. Bir 88 cm tepesi. Genişliği 60 diye biliyorum. Bana öyle söylediler. Bu çok pufuduk diye içindeki kumaşı çıkarıp birazcık buraya ekledim. Bu şekilde kafam daha rahat. etti bu şekilde değiştirebilirsiniz. Size de kendinizinkini alırsanız. Son olarak ise bütün e, setupımı güç veren aletim MSI Stealth GS75 gibi bir şeydi galiba. Şöyle de içini de göstereyim. Bu şekilde burada tutuyorum. Oo -o, çok yanlış bir resim çıktı. <laughs> Geri geldi. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir laptop. Herkese öneririm. Bütün hani hiçbir şekilde sorun çıkarmadan çalışıyor şey diye sorarsanız bana neden laptop aldım bu kadar pahalı bir laptop sonuç olarak niye direkt monitör kullanıyorsan kendi bilgisayarını kurmadın diye sorarsanız şu şekilde ben animasyon okuyorum. Çizgi film animasyon bölümündeyim ve laptopumu taşıyıp 3D modelleme yapabilmek için laptop aldım. Bunu da bu şekilde açıklayayım. Yani tamamen oyun oynamak için aldığım bir bilgisayar değil. Daha çok işimi yapabilmek için aldığım bir bilgisayar. Burada ise Winkley Jump'ın 3 posteri var. Naruto, Fire Force ve Jujutsu Kaisen olarak. Yakından bir şu an size gösteriyor olması lazım. Ve burada arkasındaki var. Aris! Adüüü! <laughs> Bunu da en yakın arkadaşlarımdan biri almıştı. Ben Yusuf'a teşekkür ederim. Yılbaşı Heddesi olarak alınmıştı galiba. Yerdeydi diye size göstermek için yukarı kaldırdım. Geri koyuyorum yere. Aynı şekilde en sevdiğim ayakkabılar da odamda duruyor. Bunun dışında başka ayakkabı tutmuyorum. Odamda. E, askıma geçtiğimiz zaman bir fayda e, intaksım var. Mor renginde. Ama uzun süredir kullanmıyorum. Çünkü fotoğraf, o kağıt çıkartmaları çok pahalı olduğuna. Neresi ne oluyor? Burada da free animesinden bir tane cosplay üstü var. Yani orada giydikleri üst. Ama tabi onun cosplayini yapabilecek kadar cesur değilim. mayoyla ile. <laughs> Burada ise bir sehpam var. Mor bir PlayStation kontrolörüm var. Bunu da arkadaşım hediye aldı. Teşekkür Hatta iki arkadaşım doğum günü hediyesi olarak birleşip almışlardı. Buradan Fahriye ve Nile. Teşekkür ederim. Diyeceksiniz her şeyin hediye kızım senin. Ne konuşuyorsun? Valla öyle. Burada küçük bir anahtarlık var. Çok şirin olduğu için burada tutuyorum. Bunun ne olduğunu bir sürü kere sordunuz. Bu bir hoparlör adı Divium D2. Zaten adı da yazarım. Aynı şekilde içinde oyunda oynayabiliyorsunuz. Hemen küçük onu göstereceğim şu an. Mesela bu öldüm. <laughs> bir dakika. Gördüğünüz gibi yılan oyunu şu an tersten baktığım için düzgün şey yapamıyor olabilirim. Ama anladınız. Bir sürü oyun da var içinde. Saat falan filan da var. Onları göstereyim. Bu saat kısmı. Bir sürü modu var. Mesajlar geldi ekranda gözükebiliyorlar ama ben onu şu an kapadığım için gösteremeyeceğim. Ama bir ses kalitesinde de göstereceğim. Ses kalitesi de böyle. Şimdi hak yememek için şarkıyı kapatıyorum. Üstünde de hep bahsettiğim bu kedi figürlerinden en sevdiğim sihirbaz olanı var. Şimdi gel tamam bu tarafa geçelim. Yatak örtümü yani battaniye gibi olan yatak örtümü Madam Koko'dan almıştım. Çok tatlı böyle sakuralar var ve bir tane de tavşan üstünde. Altında da kalp var. Üstündeki oyuncakları göstereyim. Aynı şekilde bunu eski sevgilim almıştı bana. Kendisi bir sushi kedi. Çok tatlı mini sodan. Bimo plaşı de aynı şekilde oyuncağı da peluşu de aynı şekilde mini sodan. Ve inanır mısınız bilmiyorum ama bu gördüğünüz bayına da mini sodan. Devamında yatağımın üstünde bir Torrid Bound Hanakuku'ndan. Hanakuku'nun bu tatlış e, body pilavı var. Yani Dakima Kurası var. Nereden aldığımı adını söyleyemiyorum ama yazarım. Diğer tarafı da Nikaido Doro He Doro'dan. Boyumuzu görebilmeniz adına gösteriyorum. Ben 1.63'üm. Kendisi 1.50. Hani şöyle tuttuğumda da ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Boyu çok uzun ve sırlı bir atmak için çok ideal. En köşeden başlayarak devam ediyorum. Burada takıntılı olduğum Hanakuk'un. Biz 1500 kere duydunuz herhalde Hanakuk'un ama. Hanakuk'un posterim var. Üstünde Biohazard Warning tabelası var. Burada Shino'nun bir body pillow'u ama bunu yastık olarak koymaktansa asmayı tercih ettim buraya. Ee, i̇zlemediyseniz Funko Pop koleksiyonumda buradaki Funko Pop'ların hepsini görebilirsiniz. Begüm şu an çekiyor. Gördüğünüz gibi ilk olarak böyle bir sürü herkesin olduğu bir poster var. Onun yanında Serapov diyen, altında Toilet Bound Hanakukun, bir yanında Gangsta, altında Demon Slayer, kenarında Karakahya, üstte çıktığımızda Doro Doro, altında 2020'den kalan bir takvimim var. Onu değiştirmem lazım. Jujutsu, Kaysan, Demon Slayer, iki tane resim vardı aynı A4'telerde. Ama onları kesip iki tane yapıştırdım çok çok fazlaymış gibi durmasınlar diye. Onlar da Spirited Away'den. En üstte tek başına Hisoka var. Onun yanında Jojo. Onun yanında da yine Demon Slayer'ım var. En sona gittiğimizde ise Titan'a saldıran Attack Titan posterim var. Takvimin yanına geldiğimizde Aono Exorcist yanında tekrardan Jojo. Şuradan hemen şunu çekeyim azıcık görebilesiniz diye. Dora Dora The, ne The Promise Neverland yani vaat edilmiş posterlerinde var. Son 4 posterimde Chainsaw Man, Toilet Bound, Hanako-kun, Aono Exorcist ve altında yine büyük olarak Toilet Bound, Hanako-kun var. Şimdi ise televizyonumun olduğu kısma geçiyoruz. Ya bu köşede benim daha çok çizgi romanlarım var. Hatta daha çok değil değil. Çizgi romanlarım var. Buraya yakınlaştırırsak burada ise bütün e, Spider-Man figürlerim var. Gördüğünüz gibi. <laughs> ve bir tane evlatlık çocuk olan <laughs> Kylo Ren figürü var. Arkası tamamen e, galiba bakıyorum hemen X-Men, Spider-Man ve Daredevil gibi çizgi romanları var. Altına indiğimizde birazcık karma bir yer. Marvel var, DC var ve Stephen King'in Kara Kule çizgi romanları var. Onun yanına geçtiğimizde ise yine karma DC Marvel falan filan var. Burayı toparladığım zaman düzgünce bütün çizgi romanlarımı göstereceğim bir video yapacağım ama çok işeniyorum buraları toplamaya. Burada gördüğünüz gibi çok korkunç bir yığınım var. Ama burada çok sevdiğim iki figürüm var. Jack Skellington ve karısı yani sevgilisi Sally'nin. iki tane bubble head figürleri var ya yani kafaları sallananlardan. Üste çıktığımızda ise ilk olarak bu... birkaç tane figürüm var. Arkasında PlayStation ve Nintendo Switch oyunlarım var. Ve eski GameCube kontrolörü. Onun üstünde gerçekten en sevdiğim posterim var. E, ee, gencinin voice aktörünün yani seslendirenin imzası olan bir posterim var. yanında ise Batman The Killing Joke'tan Joker'ın posteri var. En büyük posterlerimden bir galiba bu. Onun altında ise Witcher evreninden bir kitabımız var. Bunu kendim yapmıştım. Çok tatlı olduğunu düşündüğünden tutuyorum. Switch kabım. Burada da bütün Minecraft figürlerim. Ve bir tane küçük evi var. Üstünde ise her gece anime izlediğim televizyonum. Üstü çok daha konudan göstermeyeceğim. PlayStation'ım var. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ares bayılmak üzere misin yani? Ha. Ha res, bu bakışlar ne? He kuzu. Ha. Ha bebek. Esra rengiz. O oh, o oh, oh. Yıkıldı her şeyi yıktım. <laughs> o bir elli mi? Hı -hı. Aa, kutularında daha Hadi bir daha yıkıldığını düşünüyorum. Bugün konuştun. Bir şey olmaz. Silemeyiz.